Hamburg'daki yolculuğumuz U-Bahn'la başladı.
Şu an Rathaus'un önündeyiz. Rathaus'un tam karşısında Hamburg'un ünlü sokaklarından biri olan Mönckebergstraße var. Mönckebergstrasse'nin özelliği dünyanın en büyük markalarının hepsinin dükkanları var orada. Ayrıca artık oraya sığmamış ve şuradaki karşı sokağa da mağazalar dükkanlarını açmışlar. İkinci Dünya Savaşı'nda bir kısmı yıkılmış olan Saint Nikolai Kilisesi'ndeyiz şu anda. Avlusunu gezmek ücretsiz ama tepesine çıkmak istiyorsanız veya aşağıdaki müzeye inmek istiyorsanız 6 euro ücreti var. Müze çok güzel, tarihini anlatıyor. Yıkılmadan önceki halini ve şimdiki halini de gösteren çok güzel resimler var. Asansör şu anda Saint Nikolai'nin tepesine çıkıyor. 77 metre.
Yıkılmadan önceki hali. Buranın şöyle bir hikayesi var bizde. Ben Burcu'dan bir ay önce geldim Hamburg'a. Burcu'nun geldiği gün uçaktan indiğinde yorgun argın zorla kolundan tuttum, buraya getirdim. Bu kilidi çıkardım cebimden ve buraya astık.
Bu bina zamanında Hamburg'a gelen Şilili bir tüccar tarafından gemi şeklinde yaptırılmış.
Şile House'un tam karşısında bir çikolata dükkanı var. İçinde çikolata da yapıyorlar. Bilet alıp çikolatanın yapımını izleyebiliyorsunuz.
Şimdi Elbphilharmonie'ye geldik. Yukarıya çıkacağız. Şehri tepeden görmek için çok güzel bir manzarası var. Girişte bilet alıyorsunuz ama ücretsiz.
Elbphilharmonie'ye çıktığınızda tam karşıda Hamburg Limanı'nı görüyorsunuz. Hamburg Limanı Avrupa'nın en büyük ikinci limanı.
Birinci Dünya Savaşı'nda tankların geçişi için yapılmış eski Elb Tüneli'ne gireceğiz şimdi.
Paşacığım.
Evet, şu an Elbe Tüneli'nden karşıya geçiyoruz. Elbe Nehri'nin altındayız. 426 metre uzunluğunda, 23 metre derinliğindeymiş bu tünel. Birinci Dünya Savaşı'nda tankları vesaire karşıya geçirmek için yapılmış. Şimdi biz de karşıya geçiyoruz.
Şu an Kafeler Sokağı'ndayız. <laughs> Şimdi biz uzun süreli burada olduğumuz için buradaki bütün kafeleri hemen hemen denedik. En başta North Coast var. Şurada Dante var, dondurma yediğimiz yer. Bir de Cafe am Fleet var tam karşıda. Şimdi eğer canınız Franzbrötchen istiyorsa Cafe am Fleet süper yapmış onu. Dondurma istiyorsa Dante Ice Cafe müthişti oranın dondurması. İkisinin de kahvesi de çok iyi. Yani North Coast her videoda var ama ne yazık ki ben kahvesini çok beğenmedim.
Sadece yeri çok güzel.
Aynen, yeri çok güzel.
Ama hepsi aynı cepheye baktıkları için hepsine oturabilirsiniz.
Evet. Evet, 62 numaralı vapur tarifesiyle güzel bir nehir turu yapabilirsiniz.
Fischmarkt.
Fischmarkt'a geldik. Zaten balık kokuları daha vapurdan inmeden acayip gelmeye başladı.
Buram buram.
Burada şimdi bir balık yiyeceğiz. Kuzey Denizi'nden direkt gelip burada pişirilip veriliyor. O yüzden balık en güzel.
Çok taze.
Evet, balık en güzel burada yenir dedik. Çok taze. Şimdi tatacağız. Harika görünüyorlar. Fischmarkt'tan yukarıda Hamburg limanının en güzel göründüğü yerlerden birindeyiz. Altona'nın Stadtpark'ı. Şöyle liman bütün detaylarıyla buradan görülebiliyor. Mesela bakın şuradaki vinç yoğunluğu, konteynerleri gemiden indiren vinçlerin yoğunluğunu görebiliyorsunuz bu manzaradan. Şurada yine vinçler, gemiler yanaşmış durumda. Liman inanılmaz net bir şekilde görünüyor. Şuradaki konteyner yoğunluğunu herhalde görüyorsunuz.
Evet, Hamburg Avrupa'nın en çok müzesine sahip şehirlerinden biri. Çok fazla müze var ama hepsinin ücreti ayrı ayrı. Burada ne yazık ki böyle bir müze kart gibi bir şey yok. Ve ücretler de ucuz değil. Yani hepsi takribi 800 euro, 10 euro civarı. Hepsine gitmeye kalkarsak bayağı bir ekonomi darbe alacak. O yüzden birkaç tane müze seçtik kendi ilgi alanımızda olan. Onları gezeceğiz. İlk gezeceğimiz müze U434 Denizaltı Müzesi.
Sakın ayağa kalkma, kafanı vurursun. <laughs> Yavaş eğilerek gel.
İyi ki uyardın.
Buradan da diğer tarafa geçiyoruz.
Aynen, diğer tarafa geçiş öyle.
Mutfak, lavabo. Toplantı odaları. Çok dar.
Çok dar, evet. Beğendin mi?
Çok güzel, inanılmaz büyük. 1976 yılında yapılmış ama müze 2002 yılında açılmış. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Bir arkadaşımızın deyimiyle Alster'in çeşmesi. <laughs> Alster'in kıyısında yürüyüş yapıyoruz. Toplama kamplarının arkeolojik kazılarında çıkan parçalar bunlar da. Hamburg Hafen City, liman şehri diye geçiyor. Zaten her yeri kanallarla, sularla kaplı. Evet, vinçlerin herhalde dengesini sağlaması için yerleştirilmiş betonlar.
Şu anda St. Pauli'deyiz. Hamburg'un eğlence mekanlarının olduğu yer. Burada aklınıza gelebilecek her türlü eğlenceyi bulabilirsiniz. Biz şu anda akşam 6 civarları geldik. Hava henüz kararmadı. Ona rağmen çok kalabalık. Cuma ve cumartesi akşamları 9-10'dan sonra, hava karardıktan sonra geldiğiniz zaman burada çok daha fazla insan ve eğlence görebilirsiniz. Buraya da gelip görmek lazım. Çok güzel bir yer. Şu anda Hamburg'un kanallarında bot turu yapacağız. Botumuzu bekliyoruz. Birazdan bota atlayıp şu köprünün altından süzülerek Hamburg'un içindeki kanallara doğru yol alacağız.
Burası Hamburg. Evet. Hamburg kanallarından yol almaya devam ediyoruz. Resmen binaların arasında kanal. Muhteşem bir atmosfer ya.
Evet. Alster'e doğru çıkıyoruz.